Ali Hoca'yı ben on beş yaşında falan böyle ilk çenemde bir sorun olduğunu fark ettim, internetten araştırmıştım. O zaman görüşmüştük kendisiyle, mail yoluyla ya da WhatsApp yoluyla hatırlamıyorum. İşte buraya gelmem gerektiğini, bir kontrol etmemiz gerektiğini söylemişti ama yüksek ihtimalle ameliyat olduğunu söylemişti. Yaşım küçük olduğu için hemen gitmedim. Yaklaşık böyle bir yirmili yaşlarda falan gittim. İşte Ali Bey beni Gonca Hanım'a yönlendirdi, ortodontistim. Sonra işte tel tedavim başladı o süreçte. Ee, daha sonra işte iki yıl kadar sürdü. Ben bir yıl ara verdim. Biraz endişelendim şimdi ameliyat sürecinden dolayı. Yoksa ameliyat tarihim gelmişti. Korku işte aslında ben ameliyattan korkmuyordum. İşte kalıcı his kaybı olur mu? Çünkü sinirler biraz zarar görüyor. görüyor. İşte sinirlerde kalıcı hasar olur mu diye korkuyordum. Sonra Ali Bey işte beni biraz rahatlattı. Hatta bayağı rahatlattı. Evet evet büyük, büyük bir ameliyat. Ben hem üst çene ameliyatı oldum hem de çenelerden yandan kemik çıkartıldı bende. Ee, onun dışında işte ameliyat günü geldi. Yani heyecanımı almıştı Ali Bey. İşte sağ sonra gün ameliyatı olduk. Hiç ağrım olmadı neredeyse ameliyattan sonra. Çenemde hiçbir şekilde ağrı olmadı. Sadece baş ağrısı çektim bir hafta. Onun dışında zaten his kaybı oluyor belli bir süre, bir buçuk iki ay sıvı gıda, gıdayla beslendim. Yani bir buçuk iki ay sıvı gıdayla beslendim. Ondan sonra hafiften püreyle devam ettim. O Yok, hiç zorlanmadım.
Zorlandınız mı bu süreçte? Nasıl bir
İşte tek zorlandığım şey ilk bir hafta baş ağrısıydı. Bir de his kaybı, konuşamamak falan oluyordu. Onun dışında bir sıkıntı yaşamadım. Evet, evet, kesinlikle mutluyum. Çok fark var zaten. Hani siz de görürsünüz paylaştıklarında. Yani korkmasınlar bence çünkü ameliyat süreci geçtikten sonra hani ben hiç ağrı çekmedim. Bir tek bende mi böyle oluyor bilmiyorum ama neredeyse hiç ağrı çekmedim. Tek zorlu yanı, handikaplı yanı işte uyuşukluk oluyor, yeme yiyememek oluyor. Onun dışında bir sıkıntısı yoktu bende. Ben de normalde çenemi ağzımı açtıktan sonra kapatırken deviyasyon oluyordu. Yani böyle kayıp kapanıyordu. Ameliyattan sonra o da düzeldi.